Önemli, herkes buraya baksın. Skibidi Toilet tayfa, FNAF tayfa, Popüler tayfa, hepiniz toplanın. Bugün intikam vakti. GTA 5 Grand RP şehrinde, yani sunucusunda Baron ismindeki birisi benim kötü olduğumu, fakir olduğumu ve hiçbir zaman hiçbir yere gelemeyeceğimi söyledi. Bu dediklerinden sonra sizce de Baron'a cevabını vermemeli miyiz? Bu Baron şehrin sahibi. Yani sanırım öyle düşünüyorum ben. Ve bizim bu adamı yıkabilmemiz için hepimizin bir olması lazım. Yani sizin Grand RP şehrinde beni yalnız bırakmamanız lazım ve oyuna katılıp ailemize katılmanız lazım. Abi aile izliyorsun, tüm paraları sen yiyorsun demeyin. Burada hepimiz birlikte olacağız. Hepimiz bir olacağız. Yapmanız gerekenleri açıklıyorum. Ve bu videonun sonunda bu barondan intikam almak için, bu barona kendimizi göstermemiz için şehirdeki tüm ATM'leri soyacağız. Bu bölümde tek başıma yapacağım ama beni yalnız bırakmazsanız ikinci bölümde gelirseniz linkten, aşağıdaki linkten daha güzel olabilir. Nasıl katılacağınızı göstereceğim şimdi. Öncelikle bu videonun açıklamasına indiğinizde bir link olacak. Bu linke tıklayacaksınız. Bu linkten girmeniz çok önemli. Yoksa ailemize katılmanızın bir anlamı kalmaz. Siz bu linke tıkladıktan sonra registration menüsü gelecek. Yani kayıt olma menüsü. Buradan İngiltere 2'yi seçeceksiniz. Yani bu İngiltere bayrağının ikili olan halini seçeceksiniz. Bu bayrağı, yani bu sunucuyu seçtikten sonra aşağıdan oyun içine gözüken isminizi soy isminizi girdikten sonra mailiniz, şifreniz ve hesabınızı oluşturup registration tuşuna basacaksınız. Oyunu indireceksiniz ve oyuna katılıp ailemize katılacaksınız. Bu şekilde barondan, şehrin sahibinden intikam alacağız. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik ve barondan intikam alacak. Şehrin sahibinden intikam alacak. Tipimize bakar mısınız? Bir şu tipte hayır, tipte hayır yok yani. Bizim önce bir kılık kıyafet düzgün çekmemiz. Bu ne, satranç mı oynuyoruz kardeşim? FNAF pizzacısının şeyi mi bu? Arkadaşlar burada arabalarımız var. Ailenin evi şu anda. Aile evinin garajı burası. Aileye katılmanız için gerekenleri söyledim zaten. Benim linkimden giriş yapmanız lazım oyuna. Girerseniz çok sevinirim. Toplanmamız lazım. Toplanmamız lazım ki bu baronu indirelim arkadaşlar. Bu baronu daha ismi cismini bilmiyoruz. Baron şehrin sahibi bu arada. Ben ne yapacağım bu bölümde? Önce size şehirde ne yapacağını, ne yapabileceklerinizi anlatacağım. Hani ilk bölüm diye düşünün. Ondan sonra gideceğim ATM soyacağım. Şehirdeki tüm ATM'leri soymaya çalışacağım. Çünkü neden? Bir sorun. Neden bir sorun? Bu şehrin sahibi yani bu baron. Bana yamuk yapan. Ondan intikam almam lazım benim. İntikamımı da böyle alacağım. Çünkü şehrin sahibi ATM'leri soyarak ona zarar vereceğim. Hani zarar vermiş olacağım. Sizin de gelmeniz lazım. Çeşitli çeşitli etkinlikler yaparız. O yüzden şimdi gelin arabamıza binek. Burada arabalar var. Bu araba en güzeli, buna bineceğim. Ve evet. Ne oluyor lan? Yangın çıkmış. Evet, evimiz burası. Aile evi burası arkadaşlar. Ailemize gelen herkes bu eve girebilecek. Bakın burada yangın var. Bu arada şunu da söyleyeyim. Oyunda itfaiyeci de olabiliyorsunuz. Bakın itfaiyeci olup şu evimizdeki evimizin yanındaki yangını söndürebilirsiniz. Bakın şimdi M'ye basıyoruz, tamam mı? M'ye bastığınızda My Job. Evet bakın My Job. Evet. Bakın My Job'da bir sürü iş var arkadaşlar. Bir sürü iş var. Mesela buradan örnek veriyorum. Balıkçılık var, tamam mı? Balıkçılık. Bakın burada balıkçılık yapabiliyoruz. Burada gösteriyor. Neler yapacağımızı gösteriyor. Mesela biz hangisini seçebiliriz? Ha dur. İtfaiye, itfaiye. Evet itfaiye. İtfaiye işini seçtik buradan. Evimizin yanındaki yangını söndürmemiz lazım. Yanındaki yangını konuşamadım. Bakın haritada işaretli, oraya bir gidelim. Bakın mesela örnek veriyorum, bu işe gireceksiniz, tamam mı?
İtfaiyecilik işine gireceksiniz abi. Olabilir. Olabilir. Neden olmasın? Ha, şuradan alıyoruz işi. Bakın. Firefighter olarak işe başla. Ama işte bu işe başlamanız için 5 level olmanız gerekiyor. Yani daha kolay, hani daha az leveli olan bir şeyle başlamanız lazım. Mesela farmer veya bak bir şey daha var. Elektrikçi, elektrikçi. Ha, bu. Mesela arkadaşlar bizim şeyimiz yok diye, adı ne, levelimiz yok diye. Leveli bu arada oyunda oynayarak kasacaksınız. Böyle işler yaparak da XP kazanabiliyorsunuz, süre geçirerek vesaire. Benim şu anda 5 levelim yok diye buraya giremedim. Leveli az olan, hatta levelsizdi sanırım. Bir yere gidelim abi hızlıca. Elektrikçi olacağız, tamam mı? Elektrik işi yapacağız. Biz bu şehre yeni geldik, elektrik işi yapacağız abi. Olabilir. Burada taksicilik de var bu arada. Taksicilik de yapabiliriz yani. Bir sürü iş var abi. Hepsine bakabiliriz. Bak geldik mesela şurası. Dur, nerede burası? Şuradan dönünce. Aha burası. Bak bir sürü kişi var arkadaşlar. Bir sürü konuşabileceğiniz kişi var. Bu arada sunucuda kişiler yabancı, onu da söyleyeyim, İngiliz. Rol abi, rol. Gerçek hayat gibi düşünün. Şimdi bakın buraya geliyoruz. Elektrikçi olarak çalış, tamam mı? Bak level 1 istiyoruz. Tamam. Oyuna girdiğiniz gibi bu işi yapabilirsiniz. Get employed, tamam mı? Tamam. Şimdi bak burada bir anda tesisatçıya dönüştük arkadaşlar. Görüyor musunuz? Tesisat yapıyoruz. İşimizi başlayalım. Bak basılı tutarak başlıyoruz. Şu anda elektrik işi yapıyoruz. Bak basılı tuttum ve bakın başladık. Şu anda başladık. Şu an birini yaptık. Gideceğiz. Hemen buradan bir elektrik işini daha yaptık. Bakın yapa yapa arkadaşlar. Mesela bunu da yapalım. Helikopter geldi. Bir gün benim de helikopterim olacak. Buradan aldık abi alacağımızı. Bakın şurada bir iş verdi. Bu işleri yapa yapa kendinizi geliştirebilirsiniz. Ve oyunda para kasabilirsiniz arkadaşlar. Bu en basit para kasma yöntemi. Bu para kasma yöntemini konuştuğumuz videoda yapabiliriz yani. Buradan paramızı aldık abi. Zaten vermiş. Oradan da işten çıktık. Bu işi yapabilirsiniz mesela. Bu işin dışında bir iş daha var. Bakın tekrar işleri şu My Job yerine M'ye basıp My Job yerinden bakabilirsiniz. Deliver var. Teslimci mi ne denir işte. Tırmır sürüyoruz. Pilot bile var yani, düşünün. Mesela burada günlük görevler arkadaşlar. Karşında size yine kutu veriyor. Hediye veriyor. Mesela diyor ki 3 yeni kişiyle tanış. Gidip tanışabilirsiniz veya git hastaneden şey yap. Kendini iyileştir. İşte level 1 bilmem ne bilmem. Mesela şu birinci görevi yapalım arkadaşlar. Tarım alanı çok uzak. Bakın ta burada. Sizi sıkmak istemiyorum. Siz buraya gidip mesela iş yapabilirsiniz. Ama biz mesela görevlerden, günlük görevlerden birini yapalım abi. Ne demişti? Git hastaneye git iyileş, tamam mı? Hastane yerine gidelim. Ben bu arada arkadaşlar Los Santos'un haritasını ezbere biliyorum. Bakın şimdi direkt haritaya bakmadan sizi hastaneye götüreceğim. Bakın şuradan iniyorsunuz. Şurada bir hastane var. Bu arada araba çok güzel değil mi ya? Dediğim gibi burada diğer insanlarla tanışabilirsiniz. Belki Türklerle karşılaşabilirsiniz. Zaten hani bizim aileye katılacağınız için sıkıntı olmuyor. Bakın bir sürü kişi var. Burası bu arada, buralar hep yeşil bölge. Yani green zone. Hani burada adam adam öldüremiyorsunuz. Buralar güvenli bölge. Şuradan gidip araba falan kiralayabiliyorsunuz bu arada. Gelin bir görevimizi tamamlayalım. Bakın burada şey bile var. Adam yemek satıyor arkadaşlar. Gelin. Bak yemek satıyor. Bana muz satıyor adam. Mesela geldik. Please heal me bro. Thank you. Bakın heal'ladı. Bir tane görevimiz oldu, gördünüz mü? Mesela arkadaşlar oyuna ilk girdiğinizde sizin ehliyet almanız gerekiyor, tamam mı? Ehliyet almak için haritanın bu kısmına gelebilirsiniz. Bakın burada Licensing Center diyor. Bir kiraladığınız arabayla veya bir şekilde işte motorla vesaire. Bakın buradan şimdi çıkacağız. Şehre ilk girdiğinizde araba lisansını alabilirsiniz. Araba lisansı dedim hani şey, sürücü belgesi gibi düşünün. Ruhsat, ehliyet. Bakın şurada bir dayı var arkadaşlar. Ben de lisans olduğu için ben şey yapmayacağım. E'ye basıyorsunuz, buradan sürücü testi başlıyor. Şurada araba sürdürüyor size. Hani bayağı kolay yani, sıkıntı bir şey yok. Bizim barondan intikam almamız lazım. Bunun için Gidelim bir hızlıca silah zırhımızı çözelim abi Black Market'ten. Burada Black Market var. Araba biraz zor dönüyor ama diğer arabalar belki daha iyidir. Şimdi polise yakalanma ihtimalimiz de var arkadaşlar. Onu unutmayalım. O yüzden polise yakalanmamamız lazım. Aha geldik. Buraya girelim. Bir maske falan çözsek o da güzel olurdu ama. Bakın Black Market burası, haritada şöyle gözüküyor. Bakın şu mor adamlar 3 tane. Buraya geliyorsunuz, burada bir sürü satıcı var. Mesela buradan satıcının birine bakıyoruz, ne var? Adam sniper satıyor, tabanca satıyor, revolver satıyor. Kaç binmiş? 7000, 8000. Shotgun var. Silahımı buldum. Tamam, silahımı buldum. Assault rifle, compact assault rifle. Mesela bunu alacağım, tamam mı? Bunu aldım. Tamam, bir tane silah aldım. Bunda mermisini alalım abi. Mermi önemli. Hatta iki tane alalım. Bir tane zırh alsak fena olmaz abi. Bir tane zırh alalım. Ondan sonra başka ne var burada alabileceğimiz? Telsiz melsiz var. Bunlara gerek yok abi. Şey arıyorum ya. Maske falan satılıyor olması lazım da bilmiyorum. Bakın burada bir sürü silah var. Farklı farklı satıcıları gezip bulabilirsiniz istediğiniz silahları. Aa, armor aslında bunu alsaydık. Yanlış vest aldık biz ama işte siz toplanırsanız, benimle birlikte oynamak için toplanırsanız bizi tek yakalayıp indiremezler. Neyse tamam, silahımız yeterli ya. Kıyafetçi gidip bir de maske çözersek tamam. I'ya basıp envantere erişebiliyorsunuz. Şuradan şunu takalım abi. Ama birazcık aile gibi gözüküyoruz ama polis bizi indirirse zaten sıkıntı kalmaz. İnşallah yolda bizi vurmazlar sırf bu zırhtan dolayı. Arabaları da bu arada şuradan alıyorsunuz. Ha. Araba yeri var orada gözüküyor zaten. Şu galeri var. Aa bak diyor ki önce diyor zırhını çıkar diyor bana. Yoksa satın alamazsın diyor. Tamam, zırhımızı çıkaralım ablacığım. Satıcıdan satıcıya değişiyor sanırım da ben maske bulamadım. Ama kendimi gözükmemem için daha farklı bir şekilde gizleyeceğim arkadaşlar. Beni görünce diyeceksiniz ki bu kesinlikle yuukrp değil. Mesela bunu alalım. Motosiklet kaskının içine gözlük takalım. Bizi hiç bulamasınlar. Kıyafet de değiştirerek kötüymüş. Birazcık resmi olalım abi. Sonuçta ATM soyacağız. Neyse resmi oluyorsak bu güzel. 41.000 dolar da verilmez ya. Bir tane hızlıca pantolon abi. Pantolon yakışmaz abi. Bizim gibi bir adama şort yakışır. Tamam. Kıyafetleri aldığınızda I'ya basıp şuradan giyeceksiniz arkadaşlar. Hop. Hop şöyle üstüne getiriyorsunuz, giyiyorsunuz. Donu da şuradan hallediyorsunuz hızlıca. Zırhımızı da takalım abi. Kaskımızı da takalım. Sonra gözlüğümüz nerede? Gözlüğümüzü de takalım. Ve şu anda benim ben olduğumu bilmiyorsunuz değil mi? Ha, silahı burada kullanalım. Silahı da buraya almamız lazım. Aynı şekilde mermiyi de gelip şuraya takmamız lazım. Silahımız bu şekilde. Tamam, silahımız çok iyi şu an. Silahımız aşırı iyi şu an. Şimdi ATM soyacağız ama ne eksik? Lockpick eksik, evet. Bakın oyunda süre geçirdikçe böyle bir şeyler geliyor. Task max tamamla diyor. Yukarıda diyor mesela event falan var diyor. Silah bulma eventi. Bakın telefondan Darknet'e geliyoruz. Illegal market diyoruz. Buradan da lockpick seti alıyoruz abi. Oradan aldıklarınız arkadaşlar şuraya geliyor. Postal diye bir yer var. Postane gibi düşünün. Oraya geliyor. Bakın bu adam da iş yapıyor. Görüyor musunuz? Bu adam işçi adam işte. Siz de öyle iş yapabilirsiniz sunucuda. Want to pick up diyoruz. Buradan take away, take away. Tamamdır. Artık tek yapmamız gereken bir ATM'ye gitmek ve soymak. Bizi var ya burada kimse... Oo, iki tane yan yana bir de. Bizi burada kimse bulamaz. Şimdi arabayı şöyle park edeyim ya da şu tarz park edeyim aynen. Direkt önünden bineyim ve kaçayım kötü bir yanlış bir durumda. Dur şu adam geçsin. Bu adam şüpheli. Tamam. Hazır mısın? Silahımızı çektik. Gel abi başla. Buraya E basıyoruz ve ATM'yi soy. Aha başladık. Vallahi başladık.
Saklan saklan saklan. Ne yapıyorsun lan? Tehlike yarattığımdan dolayı bana vurdu. Yoksa yapamaz yani arkadaşlar. Tekim diye işte. Hepiniz gelirsiniz. Ama durun, şu an arabamın şeklini bozdu. Biz arabanın yanında takılalım da. Polis gelirse en kötü çatışma sonrası kaçarız. Polislere bildirim gidiyor bu arada. 5 dakika içinde soyuluyor şu an. 5 dakika bekliyoruz. 5 dakika içinde geldiler geldiler. Gelmediler kaçıyoruz abi. Bakalım tutuklanma ihtimali var. Çatışıp direkt kaçabilirim aslında. Başarılı bir şekilde ilk görevi tamamlayabileceğiz mi? Tamamlarsak çok güzel olur şu an. Bir mekan var mesela bu haritada. Şehirde bir mekan var. O mekanda bayağı gizlenecek yerde var. Yani büyük çatışmaya döndürebiliriz. Şu an PD midi yok ortada. Polis yok bakalım. Biraz da böyle kendimi göstereyim ki havalı gözük. Vallahi biri geldi. Yok geçti. Aha polis. Vallahi polis. Hem de iki kişi. Hem de iki kişi. Wait, wait, wait. Wait. Don't make anything or I will shoot. Yaklaşmayın. Sıksam mı arkadaşlar? Aa sıkıyor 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 sıkıyor. Vallahi arayallar beni, arayallar beni. Hayır. Yakalandım. İşte arkadaşlar tek başıma yapamazmışım. Polis beni vurdu, tutuklayacaklar. Hayır diyor, seni tutuklayacağım diyor. Bir de adam yaklaştı bana silah tutunca ben ne yapayım? Sıkmaz amaydım. Arabaya binsem ölecektim. İki kişi araya aldılar. Tuzak kurdular bana, kumpasa düşürdüler. Evet, ilk elden Baron'a biraz iş yapamadık arkadaşlar. Baron hemen arkadaşlarını, polisleri çağırdı.
Sir, I'll be giving you medical attention.
Bari beni tutuklamış, bak bak tutukluyor beni.
I'll be giving you medical attention, sir.
Abi bu kadar kolay olmamalıydı ya. I am innocent.
I'm sure you are.
Diyorum ki arkadaşlar ben masum diyorlar ki eminim masumsundur diyor. I'm just looking around and you are coming and I'm shooting.
I'm gonna by the young never sitting in his vehicle.
Ya bak ben o kadar diyorum beni tutuklamayın diyorum, ben masum diyorum, beni tutukluyor.
Okay, okay.
Oo, bir şeyler oluyor bak şu an. Beni kurtarın, beni kurtarın. Arkadaşlar yalvarsam da yapacak bir şey yok. Adama diyorum ki ben gencim diyorum, 65 yaşındayım diyorum, beni tutukluyor. Bakın beni hapishaneye götürüyor. Burada da hapishane var, büyük hapishane. Evet götüremiyor. Evet büyük hapishaneye geldik. Aha giriş yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an GTA 5 gerçek hayat misali. Şu an aha ne oluyor? Beni tutuklayacaklar arkadaşlar. Tutukladılar zaten de hapse atacaklar. Ya bir de 82 mermim var ya.
All right, I'll you and then grabbing you by the hand, sir.
Aha beni tutuyor bak, beni götürüyor. Aç kapıyı gardiyan diyor, senin ceplerini arayacağım. Bende de bir sürü silah var ya. Adama diyorum ki ne diyeyim ki? Sadece koruma için kardeşim. Look, I don't have anything.
182 bullets, an assault rifle.
No, it's just banana.
Oh my.
Şimdi arkadaşlar bize 15 dakika verdi. 15 dakika burada oyunda bekleyeceğiz. Benimki biraz daha hızlı geçiyor çünkü. Bakın M'de shop'ta şuraya Prime'e geliyorsunuz. Prime diye bir şey var. Bunu alırsanız daha fazla burada gördüğünüz gibi bir sürü tonlarca hani farklılığınız, ayrıcalığınız oluyor. Bunun yanında hani bu hapiste de daha hızlı geçiyor. Bakın 2 saniye 2 saniye düşüyor gördüğünüz üzere. Burada beklemeniz gerekiyor. Aşağıdaki linkten aileye katılın ki böyle teke tek kalıp hapise düşmeyelim. Mesela orada birden fazla kişi olsak alırdık. Her neyse kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hadi bay bay. Görüşürüz.